Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öğlen vakti işe yola çıkacağız. Öyle de tırımı çalıştırayım. Bakın. Çok da iyi yankı yapar. Şimdi yükümüzü alacağız. Yakıt tankerlerimizi. Bir tane var hatta. Bakayım. Uzun mu keseriz? Şöyle gelelim. Yakıt tankeri değil lan bu. Ha! Yakıt malzemeleri var ya şu. Hortumlu başlı maçlı. Bu benim tırım.
Şarj aletini ver yalnız.
Bilemem.
Sen benim telefonum kaç şarjının kaç olduğunu bilsen kaç şarjı?
Hayır. Bizi ilgilendirmez. Al, al ya al. Geri geri gidiyoruz. Öğlen vakti adam işe mi gider ya? Şöyle gidelim, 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 gidelim. Koyduk. Şimdi gideceğiz yavaştan işimize. Kötü seslerden dolayı özür dilerim.
Rota oluşturuldu.
Şu içinde şöyle çıkacağız ve şu gideceğiz.
Zox Games iyi yolculuklar diler.
Hepsine kaydı almam. Kaydı kapatır, bayağı bir şarkı açarım. Şu an açamam. İşe yola çıkmadan önce bir bismillah bir suyumuzu içeriz şimdi, bekleyin. Bakın şöyle mesela yiyecek depom var. Şuradan bir tane enerji içeceği patlatıp yola çıkalım. Enerjili enerji içeceği içeceğim. Babamız içti. Petrole gidelim. Oğlum buraya nasıl geldik lan biz? Adam enerji içti. Adam patladı. Arkadaşlar ben full şeyle sürüyorum. Gazla sürüyorum. Bunu alayım.
Düz devam edin.
Ama şu an şehir içi olduğu için bunu bozacağız. Şimdi düz devam edelim. Ben şuradan şunu böyle basıyoruz. Tek elimle sürüyorum. Hadi bakalım gidelim birazcık. Diyardan diyara. Sür kaptan gidelim diyardan diyara.
Sola dönün.
Şimdi sola döneceğiz. Genişten alalım.
Sağa dönün.
Şöyle gelelim. Ha, önde üşüyoruz. Neden anladım yerini? Şöyle.
Düz devam edin.
Hemen kapattık. Buradan basacağız. Şöyle 120 olarak. Lamba yansana oğlum, manyak lamba. Onu lambanın yanmasını bekleyeceğiz biraz. İyi bir yolculuk olmasını dilerim. Bak daha yeni oldu. Nasıl acıkıyor adam bu yana. Bu nasıl? Öğlen vakti ya, sıcaktır hava. Şöyle biraz sonra donak. Tır klimasını bilen vardır herhalde aramızda. Öyle bir soğuk üfler ki içiniz mideniz dolar. Sona alırsanız donarsınız yani. Benim babam da tırcıydı. Biz onunla gitmiştik bir kere. Yani iki kere, üç kere. Şimdi yük almaya gittik. Taş alacaktık. Köydeki işte. Gittik şimdi babam. Biz yanıyoruz şu an bir açtık sonu. Abo biz bir üşüdük bir üşüdük. Biraz kıstık. Çok soğuk. Bu 12 derece, yani 12 tane seviyesi var. En sonuncu yani 12'ye bastığınızda ölürsünüz yani. O kadar sıcak içi oluyor. Yani soğuk oluyor. Nasıl konuştum ya? Türkçe unuttum bak. Şimdi bunu fırlıyorsunuz ya şimdi tırda böyle var. Böyle onu böyle yapıyorsunuz. 12 seviye var böyle bir bir gidiyor. Herhalde başka tırlar da değişiyor. Sonra onu ben en sona bir çektim baba. Uf, bir donduk bir donduk. Şöyle ortaya biraz alınca şu dursun şu. Yeter.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağız. Tamam baba. Aslında unuttuk. Ay, ufak bir kaza yaptık. İlk benzinliğe giriyoruz. Arkadaşlar ben burada bir video kaydını kapatayım bence. Şu viraj döneyim. Hemencik biraz gideyim, petrol buluncaya görüşmek üzere. Oradan ne yapacaklarımı izleriz. Herhalde petrolü göremeden mazotum biter. İlk petrolde görüşürüz arkadaşlar. Videomuz çok uzun olur ve siz de yani videodan çıkarsınız durduk yere. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bayağı gittim yani. Bayağı gitmedim de 100 kilometre yaptım. Öylesine gidiyoruz hala. Daha yeni çalışmanın yanından geçtim. Biraz açayım dedim kamerayı. Petrol daha çıkmadı. Mazotum düşüyor.
Bu nasıl bir oyun ya? Her yere bir tane petrol koyması lazım bu oyunun ya. Böyle oyun yapan bak düşünmeli. Bu arada para biriktiriyorum bu şeye. Tır almaya çalışıyoruz bir yandan da biz kardeşimle. İkimizin oynaması çok iyi oluyor. Biz çok iyi sürüyoruz kardeşimle. Böyle bir video gelsin mi? Gelecek kesinlikle. Kanalıma atacak. Kardeşimin tır sürdüğüm videosu. Çok saracak kesin. Öylemesine devam edelim. Böyle hiç sohbet ettik. Oturduk, bittik. Keşke yanımızda ama şey olabilse, biri otursa şurada. Bir yandan adamı doyurduk. Yedirdik, içirdik. Yani adamı yedirmek, içirmek de önemli. Bu arada bir gün çok uzak 3 4 3000 4000 kilometreli bir yol bulacağım. Basacağım. Adamı yedireceğim, içireceğim, gezeceğim. Aha, orada ne var? Tamirci. Tamirci de mi? Yok. Aa, tamircinin önünde genellikle petrolle yemek yeme yeri oluyor. Videolarda konuşmayı unutuyorum ha, bakın. Çok güzel. Şöyle de şöyle de. Şu tıra çarpmam imkansız bana göre. Bak şu an. Çarpmam çünkü aynalı. Ben şu an elimi bıraktım, gidiyor tek başına. Korkuyor muyum? Hayatta korkmuyorum. Bakın arkayı kontrol ettim. Bak şeritte tutmanız için aynalarda bakmanız lazım. Şu an ben kurallara uymadan aha. Petrol ana. Kesin yemek yemeye petrol vardır. Basalım basalım. Yemek yeri bir de petrol. Mavi bir şey varsa o petrol var. Petrol. Mazot bitmeden petrole yetiştik. Ay çok geç kaldık. Dur bakalım. Böyle yaklaşıyorsunuz. Tamam baba vereceğim şöyle mesela. Bak, yedik. Oyun bunu kapatması lazım. Aha kapandı ya. Anne aç. Şimdi buradan diyoruz gidip petrolden mazotumuzu alacağız. Enerjimizi içeceğiz. Sonra burada bir basacağız. Çok da kalmamış bakayım. Anamız ya şöyle burayı yıkama yerine gidiyorum ben şimdi. Şöyle gelelim bakalım. Yemek yeme yeri var. Burası normalde şey deme yani. Ha, mazot mu pahalaşmış? Burası normalde şey yemek yeri ya. Pot Ya of, şeyi unuttum. Petrol ofisi var ya. Onu marka olmasın diye böyle garip bir şey oluşturmuşlar. Türk oynuyor şuradan işte. Bakayım. Bakalım yemek eksiğimiz var mı? Ben her geldim her petrolden bir şey alıyorum. Bakayım enerji kahve var mı? Bir latte, bir soğuk kahve falan alak çıkak buradan da. Şöyle şunu şuraya alak. Çünkü yani yolculuk yapıyorum ben. Yani her gün giderim. Gece yolculuğu mesela yapıyorum. Eğlenceli şarkıyı açıyorum. Kulaklığımı takıyorum. Basıyorum gazına kaç kilometre. Basıyorum gidiyorum yani. Bana göre sarıyor. Ben şuradan bir tane soğuk kahve alayım. Enerji alayım gideyim buradan. Yani mantıklı, her gittiğimiz petrolden alıyorum ben. Şuradan ne alacağız? Kahve. Şu, şu, bir de la. 9 liram gidiyor. Şimdi buradan çıkacağız. Bir gazoz mu bir şey patlatak. Şey, buradan şimdi buradan kapatıyorum şeyimi, konsolumu, gidiyorum buradan. Şimdi konsolu kapattım. Şimdi şuradan bir... Oğlum bu nasıl? Arkadaşlar büyük yükler için like atın. Ha asker yük. Asker şeyi de taşıyabiliyor. Oha oha oğlum, bunu gerçekte böyle bir yer var mı lan? Nasıl tehlikelidir? Ha, önde de yemek yeme. Ha, burası tek yemek. Buraya girmiyorum basıyorum. Bu yolculuk ne zaman bitecek acaba diyorum. Bakalım adamımız cillop cillop. Bakalım. Note mate mate. Kumakate. Aha şey. So bu oyun çok güzel ya. Ben bunu çok seviyorum. Bir de otobüs şeyi var. Bunu otobüs şeyde oynuyoruz. Aç kapıyı. Şurada bir su içeceğim. Oğlum ben niye adamı düşünüyorum ki? Adam ölmüyor değil mi? Ama yine de almanız lazım yani. Ne oluyor biliyor musunuz? Kıskanca böyle sürüyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber gidiyoruz. Ben stokta gezerim abi. O kadar alıyoruz ama kolay içmiyor. Ben çarpmam. Gördüğünüz gibi çarpmadım. Kolamız eksik. Altılı altılı. Dur, düzgün sürüyorum. Sandviç. Aa, peynirli sandviç. Çok var. Çok yok.
Arkadaşlar bir dahaki tır şoförün yolculuğunda yiyeceğim hepsini. <laughs> Çok güzeller ya. Çayım oha. Suyum bitiyor ya. Neyse. Basalım buradan biz. Bakalım. Of arkadaşlar of. Bakalım. Bakmayalım. Saatimize bakacağız. O saate de şarja bakacağım. Ben bir ekrandan çıkıyorduk az kalsın. Sür kaptan gidelim. Bu oyunu ben çok seviyorum. Aa, bunun sirenlerini açmayı unuttum. Anasını. Gram pom gram pom gram pom gram pop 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 pop. Eline elinika ver yarım dakika elinika. En az 20 dakika elinika. Büyük bir depolu mazot depolu bir araba alacağım ya. Tır alacağım. Araba nerede? Araba şeyi de var. Başkan koruması da alabiliriz. İsteyen varsa. En az 20 dakika elini yıka. En az 20 dakika elini yıka. Burası tır şeridi. Ben şu an tır şeridinde gidiyorum. Aa, burası çok kalabalık. Şu orta şerit en hızlı şerittir. Anam anam çarpmayın ya. Çok şu an tek parmağımla sürüyorum tırı. Ama buradan da dönecek. Şu an bir gazı keseyim de. Selam olsun tırcıya. Geçiyor. Geçsene geç geç. Selektör mü atayım ki? Selektör. Dur lan, selektör öyle atılmıyor. Nasıl atılıyor lan? Şey aynadan da atılıyor da. Atamıyorum ya. Geç. Buradan da yavaşlıyoruz ya. Geç geç. Lan anasını avradını geçiyorum. Şu an annelerden full dikkat geçiyorum. Yani çarpmayı viraj var anasını. Bassana bas. Araba araba ya gitmiyor. Anam. Bakın bakın araba bana çarpacak. Ben arabaya çarpacağım. Bu araba hala duruyor. Ah, susun. İyi ki de çarptım. Yarışıyorduk lan neredeyse. Ben bu oyunda arabalar anlamıyorum ya. Nasıl yapmışlar? Nasıl yazın? Uf. Arkadaşlar az kilometre, kaç kilometre kaldı? Kine kine kine.
En az 20 dakika, elini yıka. Böyle bir şarkı uyduruyorum. Bob ben buna...
Sağdan çıkın.
Oğlum bu araba ne yavaşsın gitsene. Hayır. Ha bu da benim gibiymiş. Bu niye sinyal vermedi? Bu nasıl bir bot? Bot niye bu? Bunlar bot değil ki. Allah'ım paramı alacağım. Paracıklar gelsin paracıklar. Ben zengin olacağım. Zengin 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 zengin. Zengin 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 zengin. Adam artık yemek yemesin ya. Yükselsin. En az 20 dakika. Bu şarkıyı niye ben ikide bir söylüyorum? Aa, bugün dalga geç. Anam. Bak. 4-5 oldu. Nereye gidiyoruz? Benzinliğe mi götürüyoruz acaba? İnsan aşkından ölüyor. Çık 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 çık. Radyo açmayanlar niye radyo? Ben bu oyunu zaten radyo için oynuyorum. Videodayız değil. Telif yersek kötü oluyor diye ben de. Bura nere lan? Arkadaşlar ilk defa mı geliyoruz lan? Bura nere? Bir şey mi? Denize mi? Petrol atlarım buradan neresi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Varış noktasına ulaştınız.
Geri geri park etsem mi ki? Seçmiyorum. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz.